Seni seviyorum çünkü. Seni seviyorum çünkü. Açıyorum. Mehmet Coşkun Deniz'in. Seni seviyorum çünkü ne olursa olsun üçüncü kişilerin yanında ve üçüncü kişilere karşı benim tarafımı tutuyorsun. Evet, bu objektif bir şey değil. Ama zaten aşk da subjektiftir. Bunu biliyorsun. Seni seviyorum çünkü benim üzerimde bana ne kadar katlanabilir acaba diye test uygulamaya kalkmıyorsun. Böyle bir test için kendini olmayacak hallere sokup sabrımın sınırlarını zorlamıyorsun. Seni seviyorum çünkü tartışmalarımızda kişiliğimi zedeleyecek şeyler söylemiyorsun. Zaaflarımı koz olarak kullanmıyorsun. Benimle beni yenmek için kavga etmiyorsun. Biliyorum ki aşkta yenen de yenen ya da yenilen yoktur. Seni seviyorum çünkü kurduğumuz iki kişilik evrene her zaman aynı özenle yaklaşıyorsun. Başkalarını da işin içine sokmaya kalkmıyorsun. Bu büyük bir çabayla oluşturduğumuz o evreni yok eder, bunu biliyorsun. Seni seviyorum çünkü bütün duygularım ömrümü sana adamamı söylüyor. Birine ömrünü adayabilmek fikri bana o kadar uzaktı ki. Sonra sen çıktın karşıma ve ben ilk kez hayatımı birine adamaya hazır hissediyorum kendimi. Seni seviyorum çünkü duygularınla karar verebiliyorsun. Sen duygularını gösterdikçe benim duygularım daha da coşuyor. Ve sevgilim, duygularımın beni yanıltmayacağından ilk defa bu kadar eminim. Seni seviyorum çünkü sen hayatıma yepyeni bir boyut katıyorsun. Sen dünyaya bambaşka bir gözle bakıyorsun. Benim görmediğim güzellikleri bana gösteriyor, fark etmediğim tehlikelere karşı da beni uyarıyorsun. Seni seviyorum çünkü birbirimiz için yaratıldığımızı hissediyorum. Sevmek de sevilmek de dünyanın en güzel şeyi. Ama ben bu duyguları sadece seninle tatmak, hep seni sevmek, hep senin tarafından sevilmek istiyorum. Seni seviyorum çünkü Tanrı seni övüp de yaratmış. Aynı gözler, aynı boy poz, aynı duruş başkasında olabilir. Ama tüm bunlar sende öyle güzel bir araya gelmiş ki bu mükemmel uyumdan daha iyisinin olabileceğini düşünemiyorum. Seni seviyorum çünkü sadece varlığın bile bana yetiyor. Hiçbir şey yapmasan, hiçbir şey söylemezsen, beni hiç görmesen bile varlığını bilmek yaşam sevincimi artırıyor. Aşka inancımı pekiştiriyor. Seni seviyorum çünkü sen aşkın ta kendisisin. Aşkı sensiz, seni aşksız düşünemiyorum. Sen yoksan aşk da yok benim için. Senin yüreğinle anlam bulmayan aşk hiç yaşanmasın daha iyi. Seni seviyorum çünkü sonsuzluğun ne olduğunu öğrettin bana. Seninleyken kendimi sonsuz mavilikte bulabilmek. Elbette sona erecek bir gün hayatımız ama seninle sonsuz bir yerde yeniden bir araya gelebileceğimizi biliyorum. Seni seviyorum çünkü ne karmaşıksın ne de basit. Sen her şey sende tam da dozunda. Beni seni çözmek zorunda bırakmıyorsun. Başkalarında var olan sığ davranışlarından eser yok sende. Seni seviyorum çünkü bana annem kadar yakınsın. En sıkıntılı anlarımda bile biliyorum ki senin sakin limanına demirleyip huzur bulabileceğimi biliyorum. Seni seviyorum çünkü sevme işini ciddiye alıyorsun. Sadece seni seviyorum diyerek bir ilişkinin yürümeyeceğini çok iyi biliyorsun. Sevgini sözlerinin dışında hareketlerinle de gösteriyorsun. Bu aşka kendini tüm benliğinle veriyorsun. Seni seviyorum çünkü kolaycı değilsin. Zoru görünce kaçmıyorsun. Uzun sevda yolunda önüne çıkan engeller seni tökezlese bile düşüp kalmıyorsun. O yolun varacağı menzile ne olursa olsun ulaşmak istiyorsun. Seni seviyorum çünkü özel günlerini, özel günlerimizi unutulmaz kılmak için çaba gösteriyorsun. Sürprizler yapıyorsun. Klasik bir hediye alma verme gününden farklı oluyor her zaman. Seni seviyorum çünkü hatalıysan mutlaka özür diliyorsun. Özür dilemenin en insanca davranış şekli olduğunu biliyorsun.
Özür dilemeyi bilmeyenler bir ilişkiyi de asla yürütemez zaten. Seni seviyorum çünkü beni kaybetmekten korkuyorsun. Aynı şekilde ben de seni kaybetmekten korkuyorum. Birbirimiz olmadan bu hayatın yaşanmaz hale geleceğinin farkındayız. Bu yüzden daha fazla sahip çıkıyoruz birbirimize. Seni seviyorum çünkü sen başucu kitabısın. Hani insanın her zaman başucunda olan ve defalarca okumasına rağmen her okuduğunda aynı lezzeti aldığı kitaplar vardır ya, işte öylesin. Seni seviyorum.